Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ın kaçıncı bölümü bilmiyorum. Brawl Stars oynuyoruz ve EMZ alalım. EMZ'i döne döne geliyor. O Kupa yolu savaşçı. Arkadaşlar bütün kupa yolunu bitirdim. Hem düşmanlar, aman boş ver ya. Tam 8000 kupayım. Yeni. Arkadaşlar şu an tamı tamına 23 karakterim var. Kaldı 11 karakter. Arkadaşlar. Bir kere oynayacağım. Oh. Oh şükür ya. İyi kasıyor. Niye kastırdı ki? Aman zaten birinci olacağım. Tamam. Aldık. Hop. Hayırdır oğlum? Sen hem vurdun mu? Eyvah. Galiba olamayacağım birinci. Hayırlı uğurlu olsun artık kardeşime. Crow'u çıkartmış. 5000 kupada mega kutu açmış. Adam Crow'u çıkartmış. Nana biliyor musunuz? Benimkinde hiç bir şey çıkmamıştı. Oha oğlum, 13 yük ne lan? Ben de aslında yapıyorum da. 14 yük. Güzel. Sezonun bitmesine 10 gün kalmış. Ama 10 günde kupam böyle yarılanmıyor arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Yine gün veriyor. O yüzden ben yine gün verince 9000 kupaya da ulaşırım ve oradan da bir şey çıkartırım. Bye.